Allah izin verirse Gazze'ye doğru yola çıkıyoruz. Günlerin geç kalmışlığının bir hüznü var içimizde ama inşallah hayırla, selametle ulaşacağız Gazze'ye ve Gazze'deki kardeşlerimizle buluşacağız. Bu umutla gidiyoruz. Sizler de haklarınızı helal edin, dualarınızı eksik etmeyin. Başka bir gündeme meydan vermeden inşallah Global Sumud Filosu'yla alakalı gündemlerinizi oluşturun. İnşallah o gündemlerin neticesinde de bir Gazze'nin bu acısını, bu sıkıntısını giderme adına bir gayreti inşallah ortaya koymuş oluruz. Belki de bir hayır ortaya çıkar. Başka bir büyük hayrın gelişmesine, oluşmasına imkan verir. Allah'ın nereden hayrı bize ulaştıracağını bilmiyoruz ama göreceğiz inşallah. Amin. Allah'ım seferimizi mübarek eyle. Önümüzdeki engelleri kaldır. Bizleri aylardır sıkıntılar içerisinde olan kardeşlerimize, Gazze'deki mazlumlara, mağdurlara, muhacirlere ulaştır Allah'ım. Ve bizleri bu sefer Gazze'mizle sevindir. Şu filoyu vesile kılarak Gazze'yi de sevindir Allah'ım. Hayırla, selametle bizi ulaşacağımız o yerlere doğru ulaştır Allah'ım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Hakkınızı helal edin.